Durun, durun lan sıkmayın, durun sıkmayın. Agir, Agir askere yakalanmıştır. Bu esker işimize yarayacak. Öldürmeyek.
Agir yakalandı ha?
Doğru mu dersin doktor?
Gözlerimle gördüm Baran.
Ula şanslısın ha. Yaşayacak günlerin varmış esker.
Kaçamadınız ha dağ faresi. Niye? Kaçacak delik mi bulamadınız? Yoksa önünüze aslanlar mı dikildi ha? Bak şu askere. Bu dünyada sadece yaşlı bir ninesi var. Eğer benim askerim bu dağ başında can verirse... Bilal'im son nefesini verirse eğer... Ben bunu o fare beynine sıkmaz mıyım? Ha? Beynine sıkmaz mıyım?
Celil! Celil!
Şu dağlara taşlara yapıştırmaz mıyım?
Celil! Celil!
Al şunu.
Telsiz buna ait komutanım.
O kadar kolay olmayacak ama. Dirhem dirhem alacağım canını dağ faresi.
Araç geliyor, toparlanalım Celil. Bilal'le Dudu ablayı yola indirin.
Emredersiniz komutanım. Hazır olun çocuklar. Fare avına gidiyoruz. Memiş'i buluncaya kadar bizimlesin dağ faresi. Sana kan kusturacağım bilesin.
Komutan! Serdar komutan!
Konuş ama kısa kes.
Önderliğin sana bir teklifi vardır. Agir Eval'a bir şey olursa esker hala elimizdedir ona göre. Memiş'in ciğerini sökerim bilirsen.
Anam iyi değil mi komutanım? Kurtuldu değil mi? Celil komutanım çıkardı değil mi onu?
Dudu abla bizimle Memiş.
Sakın beni düşünmeyin. Ölsem de şerefimle öleceğim ben.
Kes lan.
O terörist künyecidir komutanım. Ah!
Sizi insanlıktan nasipsizler. Askerime bir şey olursa... hepinizi ananızdan doğduğunuza bin pişman edeceğim. Bu sözümü yazın aklınızın kenarına. Hiçbiriniz elimden kurtulamayacaksınız.
Çok korktum esker, çok. Serdar komutan, sana birinin daha mesajı vardır. Bak ona veriyorum, dinle hele.
Beni kandırdın komutan. İnanmıştım sana. Sen de yalancı çıktın.
Leyla, sen misin?
Anamı öldüren askerlerin komutanı sensin ya. Ölüm emri de senden çıkmıştır mutlaka.
Yanılıyorsun Leyla. Büyük bir yanlışlık var bu işte. Onlara sakın inanma Leyla.
Artık seninle düşmanız komutan. Araya kan girmiştir. Görülecek hesabımız vardır.
Çok yazık. Ne kadar iyi bir kızdı ama kandırmışlar zavallıyı.
Leyla bacıyı gördüm komutanım. Hainlerin arasındaydı. Onlarla beraber kaçıp gitti.
Leyla bacı oldu terörist Leyla oğlum. Artık bacı denmez o kıza.
Celil! Bu kadar rahat çizip atmayalım insanları. Burada o kadar çok el iç içe ki kimin eli kimin cebinde belli değil. Şimdi böyle bir ortamda anasının ölüsünün yanından askerleri uzaklaşırken görse, birileri de gelip damarına bassa, al sana terörist Leyla.
Heval, bazıları gerilla olduğunu unutmuş anlaşılan.
Berivan! Ne yaparsın Berivan Heval? Gerilla duygularıyla hareket etmez. Hele hele eskerle hiç duygusallık olmaz. Berivan Heval!
Düşündüm de eskerin ölüsü bir işe yaramaz.
Gerilla duygusal olursa ölür Berivan, ölür! Bunun arkadaşları az evvel en az 10 gerilla öldürdü. Bunun bütün arkadaşları Agir'i ve bütün gerillayı esir almıştır. Bunun bir yudum suya hakkı yoktur.
Senin vereceğin suda, yemekte zehir olsun bana. Seni sevindireceğime açlıktan susuzluktan ölürüm daha iyidir.
Ula! Ula! Laflara bak hele. Benim esirimsin esker! Benim konuştuğum yerde sen diz çökeceksin. Ayağa kalkmayacaksın lan! Kalkmayacaksın! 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 Kalkma lan!
Kalkma!
Haddini bil esker. Kapa çeneni.
Çok oyalandık heval. Haydi esker yetişmeden gidelim.
Agir'i bırakacak mıyız doktor? Ha?
Yok heval yok. Hele şu kapandan bir çıkalım da gerisi kolay. Esker düz hareket eder. Sağ solu yoktur. Belemaldır. Çök kalk. Ne yapacağı bellidir. Hema biz bu dağlarda kara belayık. Hele şuradan bir gidelim. Uygun bir yerde tepelerine çökerik. Ha Baran?
Komutanların seni ne kadar sever göreceğiz esker. Göreceğiz. Gidik!
Hadi toparlanın gidik. Hadi. Kalk hadi kalk. Kalk.
Kordonda tur atmıyorsunuz. Çabuk olun, sallanmayın. Buna böyle su veriyoruz da... O olsa bize su verir miydi komutanım?
Onun ne yapacağı değil, bizim ne yapacağımız önemli Celil. Biz böyle zamanlarda bile yemeyiz, yediririz. İçmeyiz, içiririz. Böyle gördük.
Ah be komutanım. Size kalsa 5 yıldızlı otellerde ağırlarsınız bunları ha.
Konak.
Devam et Yavuz 1.
Daha da bir gelincik daha açtı. Gereğini yapın. İlgilenin.
TC beledir işte. Komutan TC beledir. Yaşlıları, zayıfları, acizleri öldürür.
Kaçma o zaman dağ faresi. Bir araya gelip konuşalım. Bakalım biz mi öldürdük Mizgin ablayı, siz mi? Yok. Eğer ben gelemem, korkarım diyorsan yerini söyle, biz hemen geliriz oraya.
Anamı esker öldürmüştür. Ben görmüşem komutan. Gözlerimle görmüşem. Anamın kanı eskerin elindedir.
Ne zaman eskerle karşılaşacağız? Neye kaçarız böyle?
Zamanı geldiğinde istediğin kadar esker olacak namlunun ucunda. Hele bir sabret. Leyla anasının intikamı için örgüttedir komutan. Leyla'nın yeri artık dağlardır. Anladın komutan?
Ne debeleniyorsun be adam? Kalıbına bakan da seni bir şey zannedecek.
Sakatım ben. Bir bacağım protezdir. Böyle elleri bağlı nereye kadar yürüyeceğim canım?
Kalk ayağa.
Dağda eşkıyalık yaparken sakatlığın engel olmuyordu ama.
Ellerini çözün şunun.
Ya komutanım, hani biraz fazla merhametli olmuyor muyuz? Bir maraz doğmasın diye söylüyorum. Sen yat kalk da komutanıma dua et. Bana kalsa bu kadar ince olmayabilirdim. Ama bak, eğer kaçmaya çalışırsan kendime hakim olamam. Bunu da bil. Tamam mı?
Ne kaçacağım ya? Ya komutan. Bir izin versen de şurada bir hacet gidersem ha?
Hasan, Şahin.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Gözden kaybetmeyin.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Yürü.
Ula altını da bezleyelim mi da? He? Pişik pişik olmayasın. <laughs>
Ya arkanızı dönün ya, ayıptır be.
Uy! Bomba uşağım!
Agir harekete geçmiştir. Ya başarmış ya da ölmüştür. Her iki halde de öleceksin esker. Komutan! Komutan cevap ver! Serdar komutan cevap ver!
İşim var çakal. Yerini söylemedin ama ben gelip seni bulacağım.
Telsizi Agir'e ver komutan. Ona diyeceklerim vardır. Dur! Dur! Ne oluyor la? Ne oluyor la? Agir'i infaz mı ettin komutan? Agir'in sesini duymak isterim komutan. Agir'i ver bana.
Şimdi yandık işte.
Bul şunu Celil. Yoksa Bilal'den sonra Memiş'i de sararız bayrağa.
Emredersiniz komutanım.
Adamın ileride zalim herif. Birazdan konuşursun.
Yok ya. Beni aptal mı sandın komutan? Astsubayda da telsiz var. Yalan söylersin komutan. Agir'i infaz ettin değil mi? Namlu eskerin kafasındadır komutan. Ya derhal Agir'le konuşurum ya da esker ölür. Karar senindir.
Bekle.
Derhal Agir'i ver komutan.
Ya bekleme komutan, bassana tetiğe. Biliysen Agir'in sesini duyamazsın. Agir infaz edilmiştir.
Memiş! Komutanına veda et la. Ne derler bilirsin. Bir varmış, bir yokmuş. E bir bakmışsın Memiş ölmüş. He Memiş?
Sık Heval, sık. Sıkmasına sıkın da ya Agir yaşıyorsa? Esker ölürse kimle takas edeceğiz Agir'i? Önderlik hesap sormaz mı bize?
Vaktin azdır. Ona göre komutan.
Allah'ım.
Zor bulursunuz beni.
Dur! Eller yukarı! Çabuk! Dön!
Tamam be tamam.
Topal.
Heval, seni oyalar bu komutan.
Vakit kalmadı komutan. Dinleyin siz. Vakit dolmuştur. Komutanına veda et la esker.
Hakkınızı helal edin.
Benim bana ne var? Benim.
Agir!
Askerime iyi bak zalim herif. Gerçi çok geçmeden buluşacağız elbet.
Demek ki biraz daha alınacak nefesim varmış esker. Hem az kaldı. Hadi. Gidik.